Herkese selamlar, herkese merhaba. Ben Emre, namı değer Sanal Spiker. Arkadaşlar bugün yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Önümüzdeki sezon 2024-25 sezonu Şampiyonlar Ligi sistemi değişiyor. Bu yeni sistem hakkında elimden geldiğince en basitleştirilmiş şekilde bilgiler vereceğim. Yeni sistemi sizlere aktaracağım. Buna geçmeden önce sizler de yeni sistem hakkındaki fikirlerinizi, düşüncelerinizi, duyumlarınızı, benim bilmediğim şeyleri belki biliyor olabilirsiniz. Mutlaka bu videonun altına yazın arkadaşlar. Hep beraber istişare yapalım. Yeni sistemi hep beraber değerlendirelim. Peki ben öğrendiğim kadarıyla, bildiğim kadarıyla bu yeni sistemi en basit haliyle size aktarmaya çalışayım. Önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nde grup sistemi kalkıyor. Artık takımlar gruplara ayrılmayacak. İsviçre sistemi dediğimiz lig sistemine, 36 takımlı lig sistemine geçiliyor arkadaşlar. Peki bu lig sistemi en başından en sonuna kadar nasıl oluşuyor? Haydi gelin bunu size anlatalım. Arkadaşlar öncelikle ekranın sol tarafında gördüğünüz torba sistemi devam edecek. Yine Şampiyonlar Ligi'nde kura çekilirken yine torba sistemi olacak ama gruplara ayrılmayacak takımlar. Peki bu torba sistemini nasıl bir değişiklik olacak? Bununla başlayalım. Şu anda Şampiyonlar Ligi bildiğiniz gibi 32 takımla oynanıyor. Önümüzdeki sezon İsviçre sistemi dediğimiz lig sisteminde 32 takımla değil 36 takımla Şampiyonlar Ligi oynanacak. Bu da demek oluyor ki ekranın sol tarafında gördüğünüz torba, her bir torbaya ekstra birer tane takım eklenecek arkadaşlar. Peki bu birer tane takım hangi özelliklere dayanarak eklenecek? Şimdi gelin bunu anlatalım size. Öncelikle arkadaşlar UEFA ülke puanı sıralamasında 5. sırada olan ülkenin ligi 3. sırada bitiren takımı Şampiyonlar Ligi'nde bu 4 torbadan birine direkt olarak eklenecek. Örnek verecek olursak UEFA ülke puanı sıralamasında diyelim ki Hollanda 5. sırada. Bu sezon bittiğinde de Ajax ligi 3. sırada bitirdi diyelim. Ajax bu 4 torbadan birine böylece eklenmiş olacak. Peki 3 takım nasıl belirlenecek? Şimdi bunu anlatalım. Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde bildiğiniz üzere playoff'tan 6 takım gruplara katılıyordu. Önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nde 7 takım gruplara katılacak. Şöyle bir örnek verelim. Molde'yi Galatasaray'ımız elemişti ve UEFA Konferans düzeltiyorum UEFA Avrupa Ligi'ne göndermişti. Molde önümüzdeki sezon yine Şampiyonlar Ligi'nde gruplara katılabilir. Yani playoff'tan gelen 6 takım sayısı 7'ye çıkarılıyor ve bir takım da bu şekilde torbaların birine eklenecek. Peki kalan 2 takım nasıl eklenecek? Şimdi bunu anlatalım. Arkadaşlar wild card denilen bir davet sistemi var. Bu sistem nedir? Hemen aktaralım sizlere.
En çok puan toplayan iki ülkenin birer takımı da bu şekilde 3. ve 4. torbaya eklenecek. Bu sezon örnek verecek olursak bizim Türkiye'miz şu anda gayet güzel bir şekilde gidiyor. Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş güzel puanlar topluyor. İnşallah da toplamaya devam eder. Bu sezon bittiğinde en çok puan toplayan iki ülke takımlarından birer takım da Şampiyonlar Ligi'nde 3. ve 4. torbaya eklenecek. Bunu söyleyelim. Peki Şampiyonlar Ligi'nde önümüzdeki sezon 4 torbada toplam 36 takım olacak ve lig sistemine göre yine kura sistemiyle belirlenecek ama dediğim gibi takımlar gruplara ayrılmayacak arkadaşlar. Birinci sıradan 36. sıraya kadar olan takımlar sıralanacak ve her bir takım 8 tane maç yapacak arkadaşlar. Galatasaray'dan örnek verecek olursak Galatasaray 4'ü içeride 4'ü de deplasmanda olmak üzere 8 tane maç yapacak ve bu her maç farklı takımla olacak. Şu anki gibi olmayacak. Bayern Münih'le içeride dışarıda rövanş usulü oynanmayacak arkadaşlar. 4 içeride 4 de deplasmanda 8 farklı takımla maçlar oynanacak ve ligi ilk 8 sırada bitiren takım Şampiyonlar Ligi'nde direkt son 16'ya kalacak ve rakiplerini bekleyecek. 9. ve 24. sıradaki olan takımlar da yine kendi aralarında ikili ikili sistem dediğimiz, ikili eleme sistemi dediğimiz maç yapacaklar ve bu maçtan da galip çıkan takımlar Şampiyonlar Ligi'nde ilk 8'e giren takımların son 16 turundaki rakipleri olacak. Diğer takımlar da elenmiş olacak arkadaşlar. 24. ile 36. sırada olan takımlar, yani oradan oraya kalan takımlar da hepsi Şampiyonlar Ligi'nde elenmiş olacak. UEFA'ya düşme diye bir şey yok. Artık UEFA bunu kaldırdı. Şampiyonlar Ligi'nden UEFA Avrupa Ligi'ne, UEFA Avrupa Ligi'nden UEFA Konferans Ligi'ne takımlar düşmeyecek arkadaşlar. Her lig kendi arasında bu şekilde ayrılacak. Peki sizce bu yeni sistem nasıl? Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Düşüncelerinizi bekliyorum. Son 16'dan sonra arkadaşlar bildiğimiz Şampiyonlar Ligi sistemi devam edecek. Takımlar kendi aralarında eşleşecekler ve içeride dışarıda olmak üzere birbirleriyle ikişer tane maç yapacaklar ve bu şekilde çeyrek finale, oradan da yarı finale, oradan da finale yükselecekler. Şampiyonlar Ligi sisteminin en basit anlatımıyla, yeni İsviçre sisteminin en basit anlatımıyla son durumu bu şekilde arkadaşlar. Elimden geldiğince bunu en basit haliyle sizlere anlatmaya çalıştım. Belki benim bilmediğim, eksik kaldığım bazı noktalar olmuş olabilir. Sizler de beni tamamlayabilirsiniz bu videonun altına. Tabii ki yorumlarınızı, bildiğiniz şeyleri yazabilirsiniz arkadaşlar.
Hepinizin yorumlarını bekliyorum. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Yeni sistem hakkında dediğim gibi yorumlarınızı, düşüncelerinizi, fikirlerinizi ve duyumlarınızı bu videonun altına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.